Çeksen elini.
Gelin lan, bu bana saldırıyor oğlum ha. Gelin lan. Gel lan, gel lan. Kaçma lan buraya. Lan ulan kaçma lan, gel. Gel buraya. Ulan vurun onu, vurun. Buraya gel.
Gelmiyor.
Bir şey yapmayacağım.
Tek yirmi kişi erkek.
Dur vallahi vallahi bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım Eren.
Yap yap yap. Yap yap yap.
Eren bir şey yapmayacağım. Bir dur. Bir şey yapmayacağım.
yirmi kişi tek gel, tek gel.
Gel bak. Tamam tek bak dur bak dur bırak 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 beni.
Gel. Tek gel. Tek gel.
Karışanı s**. Bırak.
Git kanka git.
Bırak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şamiloğlu. Arkadaşlar bir topluca koşma şakası çektik. Videoyu çekerken bazı tartışmalar e, sonucu videoyu yarım bıraktık ama olsun. Sıkıntı yok. Videoda zaten daha detaylı izleyeceksiniz. Bir ırkçılık söz konusu oldu. Yani ırkçılıkla karşılaştık. Ortalık biraz karıştı. Tadım tuzum kalmadığı için videoyu devam etmedik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dilerseniz sizi daha fazla sıkmadan videoyu geçelim. Hele bak, hele bak.
Buyur dostum.
He?
Buyur dostum.
Kime baktın?
Kimseye.
Ha burası benimdir.
Allah Allah.
Bu nedir? Uçak para vermiyor am. Burası benimdir. Buradan geçmek yasaktır. Sen bilmiyorsun.
Hayırdır ya?
Sen bilmiyorsun.
Hayırdır ya?
Abisi bak.
Kapısını göstersene.
He, hayırdır oğlum? He?
Sana hayırdır.
He? Ulan çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette baba diye geziyorsunuz.
Ne diyorsun ya sen?
Ulan elini çek, elini çek.
Ne diyorsun ya sen?
Ulan ben ağayım ağa.
Hayırdır ya?
Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Valla oğlum şimdi bir telefonla var ya aşireti buraya toplarım ha.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Çağır.
Burası bizim mekandır ha, bilirsen.
Çağırmazsan adam değilsin. Çağırmazsan adam değilsin.
Kralını tanımam ha, bilirsen.
Hayırdır ya?
He.
Bilirsen ben de bilirsen ha.
O, oğlum beni var ya burada elek gibi delerler ha.
Beni de tanıyorlar ha. <laughs> Güldürme ya beni.
He? He? Oğlum beni güldürmek istiyorsan ölümle tehdit et ha.
Biz kralından yememişiz ha. Gelmişsin önümü kesiyorsun.
Ya hadi bas git, hadi bas git. Vallahi elinde kalacaksın ha.
Hayır.
Ne diyorsun oğlum?
Sen ne değilsen?
Bak çağırırım ha.
Çağır.
Çağırırım ha.
Çağırmazsan adam değilsin.
Ça çağırırım ha.
Çağırmazsan adam değilsin.
Kaçmayacaksın.
Kaçmayacağım.
Delikanlı olacaksın.
Ha delikanlı olacağım.
He? Ulan erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktadır ama. Islık çalamıyor. Ulan abi hayran. Daha iyi daha iyi gel. Söyle bana ne yapıyorsun oğlum?
Hayırdır ya?
He?
Hayırdır ya? Çeksen elini.
Üstüme geliyordun ha. Gelin lan, gelin lan, bu bana saldırıyor oğlum ha.
Çeksen elini.
Gelin lan, gel lan, gel lan. Kaçma lan buraya. Lan ulan kaçma lan, gel. Gel buraya. Ulan oğlum hele bak hele. Hele gel gel. Hele gel lan buraya.
Dışına kardeş.
Ulan oğlum gel buraya.
El kolu yapıyorsun lan.
Gel. Lan mı?
He lan.
Ulan oğlum ben burayı satın almışım. Buraya para vermeden geçmek yoktur ha.
Allah Allah.
Eyvallah.
Ne parası?
He? Hava parası abi.
Göster bakayım. Göster.
Oğlum buraya neyi göster?
Tapuyu göster.
Göstereyim.
Çıkar.
Göstereyim.
Hayırdır lan göstereyim falan oğlum sen kimsin?
Ulan ben eli, elini çek aşırı.
Oğlum caz yapma lan.
Ulan oğlum sen ne diyorsun?
Oğlum indir elini indir bir. Elini indir.
Ne yapacaksın?
Elini indir.
Tamam hadi git işine git.
Gitmiyorsun kardeş, bu ne? Bu ne? Ha? Bu ne?
Lan bırak.
Sen nereden geldin?
He?
Nereden geldin oğlum sen?
Köyden geldim. Aşırı aşırı.
Sen dağdan mı indin? Ne aşireti? Aşiret mi kaldı?
Allah Allah.
Nerede yaşıyorsun sen?
Ne alaka?
Nerede yaşıyorsun? Aşiret mi kaldı?
Ne alaka? Aşırı.
Aşiret mi kaldı?
Ee, kal kaldı.
Çağır gelsin o zaman.
Sen niye puşumu bıraksana?
Vermiyorum.
Bura baksana.
Gel al.
Sen kimden para kesiyorsun?
He.
Kim olduğunu biliyor musun?
Kimsin sen?
Buranın sahibiyim ben.
Allah Allah.
Tabii. He? Konuşmayı öğren lan. Bu nasıl bir konuşma?
O bak ben ağır konuşurum seninle ha.
Konuş hele. Konuş. Sen git konuşmayı öğren. Ne ağır konuşması? Önce normal konuşmayı öğren, sonra ağır konuşursun.
Sen sen nerelisin?
Elini indir bir.
Nerelisin sen?
Ne yapacaksın?
He?
Ne yapacaksın?
Niye benim şivemle niye alay ediyorsun sen?
Ederim.
He?
Ederim.
He, Kürt düşmanı mısın sen?
Sen burada Türkiye'de Türk gibi konuşacaksın. Kürt gibi değil ha.
Allah Allah. Allah Allah.
Ayıktırayım ha.
He, niye Türk Türk Kürt kardeş değil mi oğlum?
Türk. Kim dedi?
Çek elini.
Çek, çekmiyorum, indir.
Türk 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 Kürt kardeş değil mi?
Kim dedi?
He? Ben diyorum.
Kim dedi? Ben demiyorum.
Değil mi? O siktir git o zaman bu ülkeden.
Ben demiyorum. Gitmiyorum.
Amına oğlum boş boş.
Hadi. Hadi sene çek.
Dur oğlum dur iki dakika dur.
Elini çek.
iki dakika dur.
Elini çek.
Oğlum iki dakika dur.
Hayırdır? Çek.
Seni burada ha.
Allah Allah. Sene.
Dur iki dakika hadi gel.
Sene hadi o kadar.
Hadi gel.
O kadar erkek mi?
Gel gel. Gel gel amına gel gel. Ha gel tut onu gel.
Kesmiyor.
Senin küt, bir dakika dur. Bir dakika senin Kürtlerden ne alıp veremediğin var?
He? Yok abi.
Bana söyle. He he.
Yok abi. Yok.
Ne az önce ne diyordun oğlum?
Ne diyordum?
Şivemle alay ediyorsun. He?
yirmi kişi bir adama dalıyorsunuz, adam mısınız?
He? Bırak lan bırak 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 karışma.
Ha, Kürtlük öyle mi oluyor? Bırak.
Tamam çek elini. Karışını sikerim. Bir dakika dur. Eren dur sikerim.
Ne abi, hayır.
Bırak.
Bana ha?
Bana bak bana. Dur dur. Sen ne amına koyayım az önce az önce diyordun ki.
Bıraksana bir Bir bırak, ne yapacaksın?
Az önce diyorsun ki e, Türk Türk diyorum ki Türk Kürt, Kürt kardeş diyorum.
Kim dedi?
Ne kardeşi diyor. Siktirin gidin bu ülkeden diyor.
Kanıtın nerede?
Bak
Kanıtın nerede?
Tamam da tamam bırak.
bak oğlum siktir git buradan.
Kanıtın nerede?
Tamam.
Kanıtı göster.
Siktir git buradan.
Şimdi dövüyoruz
Siktir git. Bak.
Ülkeyi siz biliyorsunuz oğlum. Ülkeyi siz biliyorsunuz.
Tamam bırak bırak.
Oğlum seni bak sikerim.
Ülkeyi siz biliyorsunuz.
Sen buraya gel.
Gelmiyor.
Bir şey yapmayacağım.
E yirmi kişi erkek misin?
Dur vallahi vallahi bir şey yapmayacağım.
Yok yok yok.
Bir
Yok.
Ne yapacaksın?
şey yapmayacağım Eren. Eren bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
Bir dur. Bir şey yapmayacağım.
yirmi kişi. Tek gel, tek gel.
Gel bak. Tamam bak dur. Bak dur bırak bırak bırak
Tek gel.
Yok yok.
beni.
Tek gel.
Karışanı sikerim. Bırak.
Git kanka git.
Bırak. Lan abi Ayran. Hele bak bak. Ne yapıyorsunuz burada?
İyi sen ne yapıyorsun?
He?
Geziyoruz, dolaşıyoruz.
Vallahi bu parkı satın almışım bilirsen.
Ee?
He işte bu burada gezmek yasaktır ha.
Allah Allah.
Vallahi. Ha bundan sonra burada bana para ödeyeceksiniz ha.
Allah Allah. Sen kimsin ki?
He?
Sen kimsin ki?
Ben bu parkı sa satın aldım. Sen beni nasıl tanımıyorsun lan? Ben Dağlar Padişahı Zülfü Ağa'nın torunuyum ha.
Biraz geri çık.
He?
Biraz geri çık.
Hele elini çek, ben ağanın oğluyum. Sen ağanın ona nasıl karşı?
Fark ediyor mu?
He?
Fark ediyor mu ki?
Vallahi köpeğe güveniyorsun.
Yo bırakayım geleyim. Al tut. Bırakayım geleyim.
Vallahi, vallahi siz niye böyle yapıyorsunuz ya? He?
Sen kimsin ki biz buradan geçmeyeceğiz?
E ben burayı satın almışım diyorum sana. Şu, şu an şu an şu an benim topraklarımdasın.
Göster tapusunu, göster bana. Tapusunu göster bana. Tapusunu göster de geçirtme hadi beni.
Vallahi sen niye bu niye böyle dik başlıdır ha? Ula, ula oğlum biz aşiretiz ha. Sen bilirsin.
Fark ediyor mu? Fark ediyor mu?
Şimdi buraya aşiret aşireti çağırsam var ya
Fark ediyor mu? Fark ediyor mu?
Hadi dışarısana.
<clears throat> seni var da elek gibi delerler ha.
Allah Allah.
Fark ediyor mu? Çağırsana. Çağır.
Bak oğlum bak kendi bineceğim gemiyi yak...
Olumlu konuşma.
Efendim?
Olumlu konuşma.
Kend...
Çağırsana, çağıracağını çağır.
Bak kendi bineceğim gemiyi yakacak kadar deliyken beni kibritle korkutmaya çalışma aslanım. Yani bir çay söylersin nasibin varsa içersin ha.
Çağırsana. Hadi.
Üç kuruşluk canınızda beş lira vermeyeyim aslanım.
Allah Allah.
Allah Allah.
Çağırsana hadi. Çağıracağını çağır.
Bak bak çağırırım.
Bekliyorum aha buradayım. Çağır buradayım bekliyorum aha.
Çağırırım ondan sonra görüşürüz ama.
Hadi çağır.
He?
Çağır bekliyorum.
He? Elek gibi delerler sizi ama.
Ya çağır hadi delsinler hadi.
He?
Sen tanımadığın insanlara bulaşıyorsun ya.
Bak koçum bak size ne söyleyeceğim şimdi bir şey abi ben sizden ben de size bir abi tavsiyesi. Deli kardeşim.
Aynen kardeşim.
Bak ben delikanlı adamı severim ama sen hiç mezar taşına delikanlı yazdıranı gördün.
Ya konuşacağına çağırsana sen çağıracağını.
Ulan gelin la gelin Aşi, aşiret geliyor ha.
Gel.
Ha bizim aşirettir ha.
Gelsinler.
He. Gelin. Ne diyordun oğlum? He?
Fark ediyor mu? Gelin.
Bu benim aşirettir ha.
Tek tek herkes tek tek gelsin.
Hepsi benim aşiretin çocukları ha.
Fark ediyor mu? Tek tek gelsinler.
Ne diyorsunuz oğlum? He?
Hayırdır?
Burası bizim Valla burası bizim köpeği sal he?
Fark ediyor mu? Fark ediyor mu? Tek tek gelin.
Hayırdır?
Tek tek gelin.
Valla burası bizim diyoruz sana.
Tamam tek tek gelin.
Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Siz adamsınız ya yirmi kişi iki kişi de alacaksınız.
Nedir ya? Allah Allah.
He Allah Allah.
E bu benim aşirettir dedim, sen çağır dedin.
Fark ediyor mu? Fark ediyor mu? Tek tek gelsinler hepsi.
Ulan oğlum benim aşiret var dedim, sen çağır dedin.
Fark ediyor mu?
E ne oldu, çağırdım hadi.
Eee hadi dalsınlar. Hadi vursunlar bir tanesi bile.
Ulan burada seni tükürüyle boğarlar ha.
Ha, gelsinler hadi boğsunlar.
Ha vallahi ha.
Hadi boğsunlar.
De haydi gidelim, çocuk gitmiyor, ne yapalım ya? Vallahi ne dik başta çıktı ya, al senin olsun oğlum bura. Allah. Ulan oğlum hele gel gel. Hele gel. Buradan geçiyorsunuz görmüyorsunuz her yere pankart asmışım.
E para da atmışsın yani.
Ne?
Atmışsın yani ne oldu?
Burası benimdir.
Senin mi?
Ben burayı satın almışım.
Tapusu var mı?
He?
Tapusu var mı?
Tapusuyu bırakmışım ama benim, benim dükkandadır ha. Ha valla.
E tapusunu yesene.
He?
Ne istiyorsun şimdi?
Bizim derneğe bırakmışım. Siz aşiretsiniz bilirsin.
Aşiret misin?
He? Ha valla.
Sen ne istiyorsun şu an?
He? Valla buradan geçtim para vereceğim da.
Sen ne istiyorsun? Ha para vereceğiz. Ne kadar vereceğiz?
He. Sen he?
Ne kadar vereceğiz?
Ne kadar vereceksin?
He.
Normalde yirmi liradır sana var ya, sana iki yüz lira. Ha buradan geçme parası iki yüz liradır ha.
<laughs> Sen hayırdır oğlum sen ne diyorsun?
He? Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun ya? Ne parası?
Ha? Ben aşiretim ha bilirsen.
Sen aşağı biz ne yapak yani?
He?
Ne yapak yani? Para mı vereceğiz buradan geçeceğiz diye?
Ha vallahi para vereceksin.
Sen geçen herkesten para mı alıyorsun?
He vallahi para alıyorum buradan.
Biz vermeyiz.
Ne, ne yapacaksın?
Biz vermeyeceğiz.
Ha, topuklarını atarım ha bilirsen.
At bakayım hadi at bakayım göreyim sen.
Bilirsen.
Hadi at bakayım göreyim.
He?
At. At da göreyim.
Hele elini kol, hele elini kolunu çek oğlum, elini kolunu çek.
At da göreyim hadi. At. At da göreyim hadi. Hadi at da göreyim de.
Elini kolunu çek daha. Ben Ulan, ulan oğlum beni orada sinir etme ha.
At göreyim. Sen hayırdır? Sen hayırdır hayırdır. Sen hayırdır. Ne parası istiyorsun hayırdır? He?
Oğlum buradan geçirsen para vermişsen.
Ha, para vermek zorunda mıyım hayırdır yani?
Valla bana para vereceksin da abi hayran buranın parasını ben alıyorum ha bilirsen.
Tapusu, tapusu var mı sende?
Ya sen bizi göreceksin, biz de herkesi göreceğiz daha.
Ha, sen geçen herkesten para mı alıyorsun?
Bilirsen. He sen, sen bana para vereceksin, ben seni koruyacağım oğlum, anla işte daha.
Yok öyle bir şey, ben kendimi koruyorum.
He. Vallahi nasıl koruyacaksın?
Ben kendimi koruyorum. Koruyorum işte.
Benim elimde koruyacaksın oğlum.
Ya sen hayırdır oğlumlu oğlumlu konuşuyorsun?
He. Tit, tit, titreme oğlum karşında.
Hayırdır yani. Titremiyorum ben sen aşıda mı titreyeceğim hayırdır?
He. Sen niye konuşmuşsun lan? He? Sen çıkar parayı çıkar.
Çıkarmıyorum.
Vermiyor. Ben onun parasını da ben vereceğim hayırdır.
Hayırdır?
Verecek biri varsa ben vereceğim hayırdır yani.
Hadi ver. Ver.
Yani hayırdır söyle hadi.
Ben ıslığı çalarsam, şimdi benim bu bütün aşireti buraya toplarsam.
Hadi topla bakayım. Topla da göreyim seni hadi.
He?
Topla.
Topla göreyim hadi.
Emin sen? Emin sen?
Eminim topla göreyim. Ya topla göreyim hadi.
Adamsan toplarsın.
Hadi adamsan toplayacağım.
Vallahi sizi burada var ya kaz, kökünüzü kazdırlar ha.
Çağırsana adamlarını hadi bekliyorum.
Şimdi size izin veriyorum, gidin.
Gitmiyoruz ben buradayım hadi. Çağır adamlarını gelsin.
Vallahi gidin.
Gitmiyorum ben buradayım hadi. Çağır adamlarını.
Lan maho! Dayı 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 gel gelin. Ver ver ver. Dayı gelin. Ulan gelin gelin, bunlar bunlar haraç vermiyor ha. Vallahi beni tehdit ediyorlar ha. Gel dayı oğlum.
Lan nereye gidiyorsun lan?
Da Ulan onu tutun, ulan onu tutun. Onu tutun, onu tutun, onu tutun.
Koş lan.
Ulan iki kişi ben, iki kişi benden yana kalsın oğlum, adam beni dövecek burada.
Adam uçtu.
Lan oğlum.
Sen erkekliğin bu mu lan? Kardeşliğin bu muydu lan senin?
Ulan oğlum adam kaçıyor, sen buradan.
He? Sen niye bırakıp kaçtın oğlum beni?
Dur dur.
Lan sen beni niye bırakıp kaçtın lan?
Dur dur. Kanka girsene
Sen niye bırakıp kaçtın lan beni?
Ulan oğlum ne çarpıyorsun bana?
Sen geldin çarptın ya.
He?
Sen gelip çarpıyorsun.
Ne çarpıyorsun? Buraya ha haraca bağlamışım bilirsen.
Ya ne haracı ya?
E sen de bana para vereceksin.
Ne haracı oğlum ya?
He?
Sen kime şekil yapıyorsun? Haraç maraç yok.
He.
Herkes kendi yolunda.
Çıkarsana oğlum.
Ama bak git işine ya. Şimdi başımızı belaya sokma burada.
He.
Burada gelip milletten araç kesiyorsunuz, sonra ayıp mı olacak yani?
Ne haracı oğlum, benimdir diyorum sana.
Ya tamam seninsin. Ben diğer taraftan geçerim yani.
Bak buraya bir bir araba adam toplarım ha.
Haraç maraç yok valla. Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok.
De haydi bakalım. Ulan! Ulan Mahi! Bre, peşto! Lahi! Bunu bir kendine getirin. Topuklarını atın bunu.
Run.
Kaçma lan gel buraya. Bunu topuklarını atın.
Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok.
Gel lan buraya, sen niye kaçıyorsun ama?
Sen niye kaçtın lan?
<laughs> Arkadaşını niye yalnız bırakıyorsun? Ka
Sen kardeşliğin bu mu lan?
Ben o da kaçacak sandım.
Dur oğlum. He?
O da kaçacak sandım abi.
Kanka şimdi şey yapma. Çocuk şimdi korktu. yirmi kişi bir adamın üstüne gelirse herkes her herkes senin gibi olamıyor.
Tamam ben niye kaçmadım, o niye kaçıyor?
Aynen, ben de kaçardım yani.
Anladın mı? Ben kaçmazdım.
Bundan sonra sen Onunla artık kardeşliğim kalmadı.
<laughs> Sen ne
O benim kardeşim falan değil artık.
Dilersen yayınlamak istiyoruz. Sorun olur mu?
Tamam olur, sıkıntı yok. Yok sıkıntı yok.
Ha, senin için sorun olur. <laughs>